Abi siz kafayı mı yediniz ya? Şuna bakar mısın Allah için? Son zamanlarda viral olan burrito'yu denemeye geldim. Dev burrito'yu. Bakalım kendi başına durabiliyor mu? Durabiliyor. Artık bismillah deyip başlayalım mı? Ya Allah. Yerken yorulursan böyle koy, kendi kendine duruyor zaten. Sen dinlenebilirsin. Biraz cheddar sosa batıralım. Sarımsaklı mayonez bağımlısıyım. Acılı mayonezi de çok severim. Bunu bitirsen bitirsen sen bitirirsin dediğin arkadaşına da göndermeyi unutma. Bu arada bitiremezsiniz, gerisini paket yaptırabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Böyle bunu al gel, gölette otur, keyfini çıkara çıkara saatlerce ye. Soğan halkası, cheddar sos, biraz acı sos, acı bizi bozmaz. Son lokma. Buna sarımsaklı mayonez yakışır. Bahçeşehir Gölet'te Mogaf Döner'deyiz. Kesinlikle oldu bu iş.